Merhabalar Türkiye'nin değerli yatırımcıları. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte endeksimiz ve halka arzlarımızın son durumunu inceleyeceğiz. Öncelikle endeksimizin şu anki görüntüsü önceki videolarda bahsettiğim gibi aşağıya doğru gelmekte ve beklentim olan 8650 bölgelerini, bu bölgeyi test etmesi ve bunun ardından bir yükselişe geçmemiz. Zaten bu süreçte tam seçim zamanına denk geliyor. Eğer bu bölgede 8800'ün üstünde kalırsa, eğer bu bölgeden bir tepki alırsa endeksimiz, yani yarın bir yükseliş daha görürsek belki bu bölgede yatay şekilde hareket edip daha sonra buraya düşebilir. Hiç düşmeden bu bölgede yatay bir hareketinin ardından tekrar yukarıyı deneyebilir. Fakat muhtemel görüntüde olabilecek senaryo, yaşanabilecek en güzel senaryo da bu olur. Şuraya doğru güzel bir düzeltme yaparız. Ondan sonra yolumuza devam ederiz diye düşünmekteyim. Bunun yanında hızlı bir şekilde halka arzlarımızın son durumuna bakmak istiyorum. Bor şeker halka arzımızdan başlayalım. Tavan bozduktan sonra düştü, sonra tekrar yükseldi, sonra biraz daha fazla gitmeye çalıştı. Hemen şu şekilde gördüğünüz gibi tekrar düştü. Bugünkü düşüşle birlikte halka arzlarda bu aralar bazılarında yükselme, bazılarında çok yüklü satışlar görüyoruz. Şu anlık bu görüntü içerisinde bor şeker yatırımcıları için konuşuyorum. 44,5 TL önemli bölge olacak sizin için. Bu bölgeden tepki alınmaması halinde önce bu boşluğa kadar bir düşüş, yani 42,76 TL bölgesine kadar bir düşüş beklenebilir, muhtemeldir. En kötü bölgemiz zaten şu şekilde 38,86 şeklinde yorumlayabiliriz. Şu şekil bir senaryoda bu bölgede yatay kalıp ondan sonra yükseleceği bir senaryoda buranın kırılımını bekleriz. Burası da bizim için tekrar bir direnç bölgesi olur. Sonraki senaryo için konuşuyorum, 49.18 bölgesi. Hızlı bir şekilde bir diğer halka arzımız olan Patek, bir saniye. Pasifik Teknoloji zaten bugün bir tavan bozdu. Tavana kilitledi. Yoluna şu anlık devam ediyor. Fakat yeterince yükseldiğini söyleyebiliriz. Bu ne zaman alınır, ne zaman almalıyım diye soracak ve yatırım yapmak isteyen arkadaşlar olursa da şuradan bir şey söylememiz mümkün değil. Fakat hani boşluklar çok fazla, %30, 40, %50 bir düşüş beklemeden bu hisseyi almak sıkıntı yaratabilir, sıkıntı olabilir. Fakat tavan bozduktan sonra birkaç taban serisinden sonra zaten muhtemelen şu bölgelerde, eğer yarın da tavan olmazsa bu bölgelerde, yani 100 TL'nin üzerinde kaldığı sürece Zaten sıkıntı yok. 100 TL'nin üzerinde çıktığımda zaten 145 TL fiyatlandı. Ondan sonra ikinci bir bölge seçmemiz lazım bizim kendimize. Gene psikolojik bir sınır olabilecek bölge 120 TL bölgesi. 120 TL bölgesine bir düzeltme beklenebilir. Bunun yanında gene tekrardan şu anki bulunduğu fiyatın altında bir fiyat seçersek gene 132 TL, 130 TL bölgesi. Bu bölgeler arasında bozduğu halde yatay harekete bağlayabilir, sert düşebilir. Dikkat etmekte fayda var. Limak çimentomuz vardı arkadaşlar. O da şu an tavan tavan gidiyor. Fiyat şu anlık hala aşırı gitmedi. Birkaç tavan daha atabilir diye bekliyoruz. Belki bu da 80 TL'ye kadar gidecek. Mekabeton gibi o bölgelerden tavan bozacak. Göreceğiz hep birlikte. Ve bunun yanında Oba makarna vesaire onlar zaten yeni başladı. Onlar tavan gidiyor. Onun harici bu videoda hızlı bir şekilde anlatmak isteyeceğim birkaç bir şey daha var. Piyasa şu an düşmeye eğilimli ve bizim için yeni bir toplama dönemi, yeni bir kriz, yeni bir toplama dönemi doğurur bizim için. Klasik. Bunun için de hızlı bir şekilde izleme listemize dönmek istiyorum. Zaten videomuz 4 dakika olmuş bile. Hisselerimizi hızlı hızlı geçeceğim. Hızlı hızlı alım bölgelerini söylemeye çalışacağım. Zaten ATK patates takibimizdeydi. Kıramadığı bölgeden aşağıya doğru bir düşen trend başlattı denebilir. Ama burada bir yataya da bağladığı söylenebilir. Bugün birazcık güzel yükselmişti. Fakat hafif pozitif kapattı. Gene diğerlerine göre bugün gıdaya giriş olunca ATK patates'te bir hareket oldu. 50 lira 20 kuruş bölgesinden itibaren bu bölgelere geldiği sürece kademeli alımlar yapılabilecek bir hisse olduğunu söyleyebilirim. Bunların hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Kale Seramik hissemiz, Kale Seramik çok güzel bir bölgeye yükselmişti. Ben zaten bu bölgelere hiç dokunmadım. Tam da şu bölgeden benim Kale Seramik 3 aydır çekiyorum neredeyse. Her videomda neredeyse var. Bu bölgeden, tam istediğim bölgeden buradan bir dönüş gösterdi. Benim elimde Kale Seramik vardı arkadaşlar. Ben içeride kalmıştım. Yaptığım ufak bir eklemeyle, o eklemeyi de şu yataylıkta yapmıştım. Buraya gelmeden burada ufak bir karla çıkmış oldum, çıkabilmiş oldum. Tam da bu bölgeden düşünce Kale Seramik, tabi bu da ayrı bir sıkıntı yarattı. Yalan yok. Fakat bunun haricinde Kale Seramik almak isteyen arkadaşların rahatlıkla bence önce 66,5-67 TL seviyelerini beklemelerini, zaten onun ardından ben belki 60 TL seviyesini bir kez daha test etme ihtimalini göz önünde bulunduruyorum. 54.20 zaten çok sıkıntı bir bölge. Oralara Kale Seramik gelirse bilmiyorum ne olur. Bunun yanında Sayas arkadaşlar. Sayas benim elimde var. Sayas şu trendten çıktığından beri hala elimde, daha ekleme biraz yaptım. Hani ekleme bile denilmez. Şu bölgede ben bir kutu çizmek istiyorum buraya.
Şu bölgeden itibaren bir kutu çizmek istiyorum. Şu an 0.382 bölgesinden ufak bir tepkiyle kapanışını yapmış. Eksi 2'lik bir kapanış var. Ben biraz yüksekten almıştım. Şu an neredeyse zararım %18 ekleme ile birazcık geriledi. Fakat bugün tekrar attı %20 civarı. Bekliyor şu anlık. Bunun için Sayas almak isteyen arkadaşlar için şunu söyleyebilirim. Bence çok rahatlıkla 82 ve onun altı olan 67 bölgesini beklemelerini söyleyebilirim. Yatırım tavsiyesi değildir. Galata Wind içinde Galata Wind güzel gitti. Hemen şurada kırılımı verdi. Bollinger bandına tam bir temasla ve daha önce dönüş aldığı ufak bir destek var arkadaşlar burada gördüğünüz gibi. Bu destekte bir kapanış yaptı. Açılışında eğer bu desteği gaplı veya normal kırarsa bizim için yine önemli bir bölge olacak. 26.85 var. Onun altında bir bölgeye bakmadan bir de kutu çizmek istiyorum. 0.5 noktamıza zaten tam denk geliyormuş çizgi, gördüğünüz gibi arkadaşlar tam o fiyata denk geliyor. Bunun yanında 24.48 izlenebilir. Olası bir borsa düşüşünde zaten şu an endeksimiz böyle %12, 13, hisselerde %15, %20'ye kadar geri çekilmeler bu düzeltmede mümkün olabilir. Mesela %20 düşerse 23 TL'den Galata Wind alabilirsiniz. Bunun yanında Kayseri Şeker var arkadaşlar, takibinde olduğumuz. Şu an yatay hareketine devam ediyor. Fakat borsanın eğer ki bu düşüşünde yara alırsa şuradaki gelen trendiyle birlikte buraya bir temas görürüz ve %14 bir düşüş gerçekleşebilir bu tarafta. Bunun yanında Astor birazcık daha kendini toparlama ve tutunma evresinde diyebilirim. Fakat bu düşüşte Astor'un da etkilenecek olursa hangi bölgeye geleceğini nasıl yaparız diye düşünüyorum şu an. Çünkü Astor'da birçok hedefimiz tuttu güzel bir şekilde. 0.618, 115 TL ve 110, 108 TL bir boşluk var aslında. Astor için önemli bölgeler burası. Buraları değerlendirmeyi unutmamakta fayda var. Videomuz 8 dakika olmuş. Biraz daha hızlanalım. Bunun yanında Katmer var arkadaşlar. Ucuz gördüğüm hisselerden bir tanesiydi. Güzel tutundu fakat bu düşüşle hemen yara almaya başladı. Katmer'de de en az şu anki fiyatından sonra %13'lük bir düşüş gerçekleşebilir. Ben bu yüzden şu anki düzeltmede hisselerin biraz düşmesini ve ondan sonra toplama evresine geçilmesinin taraftarıyım. Bunun gibi enerji hisselerimizden Europower vesaire arkadaşlar gördüğünüz gibi çok fazla gidemeden geri geldiler. Tekrar geri geldiler. Mesela Europower için önemli bir bölge olan 160 TL 60 kuruş bölgesi ve 154 TL 40 kuruş bölgesi aralığı bence önemli bir bölge olacak arkadaşlar. Bu bölgede yataya bağlama görülebilir. Bu bölgenin altı zaten sıkıntı.
Olası kötü senaryoda enerji hisselerimizin birçoğunda daha aşağılara, daha önceki desteklerini kırıp aşağılara geldiği senaryolarda gözlemlenebilir. Bunlar imkansız şeyler değildir. Belki buralara atılan iğne uçlarından sonra piyasa kendine gelebilir. Zaten hani bu süreci böyle incelersek Haziran, Temmuz, Ağustos belki o zamanlar enerji piyasası kendine gelecek. Bu tür çanakları göreceğiz bu taraflarda. Bunun yanında CVK Maden'e bakabiliriz arkadaşlar. Bu da şu an geri çekiliyor. Hızlı gitmişti zaten diğer hisselere nazaran. 0.5 noktamız önemli bir bölge olabilir. Fakat ben 318 noktasını şu anlık düşünmekteyim. 318 noktasına kadar da yüzde zaten 20'lik bir düşüş gözüküyor. Bülbüloğlu Vinç zaten şu an yüksek bir bölgede. Endekse aykırı bir hareket de yapabilir. Yapmazsa eğer bulunduğu fiyat skalasından aşağıya 0.618 bölgesi yani 95 TL bölgeleri, en kötü ihtimalle 85 TL bölgeleri takip edilmelidir diye düşünüyorum. Tapdi, Oksijen, Tınaztepe arkadaşlar şu an zirveden aşağıya doğru geliyor. Kıramadığı bir çok tehlikeli bir bölge var. Bu bölgeden aşağıya gelişinde 56,5 TL bölgesi, 57 TL arası takibinde olacağım. Eğer bu bölgeden destek görürse alımı o zaman yapacağız. Bunun altı çünkü uçurum arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Yani tehlikeli hisselerimiz de var, yok değil. 11 dakika olmuş videomuz arkadaşlar. Daha teknoloji hisselerimiz var. Tekrardan alım fırsatları doğabilecek. Hızlı bir şekilde onlardan da bir iki tane bahsetmek istiyorum. VBT yazılım var. VBT yazılımda en az %15'lik daha bir düşüş beklenebilir. Yani o da 35 TL yapar. Şu anki fiyatından sonra Art yazılım var. Art yazılımda da aynı şekilde şu anki fiyat skalasından daha da aşağı gelmesi gerektiğini düşünüyorum. En kötü ihtimalle %15 daha, yani 46. Yani Art yazılım için 30 ve 40 TL arası almak daha makuldür diye düşünüyorum. Direkt sizlere öyle söyleyebilirim. ATP, ATP yazılım var arkadaşlar. Şu an güzel bir trendin içerisindeydi. Büyük ihtimal ben bu trende ya tepki alacağını ya kıracağını düşünüyorum. Fakat büyük ihtimalle bu düşüşlerle kıracağını düşünmekteyim. Onun için de ATP yazılım için de 120-130 TL arasının önemli bir bölge olacağını, bu bölgede alımların kademeli şekilde başlaması gerekebileceğini ben düşünüyorum. Eskom var arkadaşlar. Eskom şu an 0.75 noktasına temas etmemiş. Fakat %15'e kadar bir düşüş beklemeliyim. En az minimum o da ki bir önceki direnci de çok değişik bir bölgede. Bollinger bandı da yaklaşırsa büyük ihtimalle zaten 65 TL'ye kadar bir geri çekilme, bir düzeltme beklenebilir.
Kontrolmatik hızlı bir şekilde bakacak olursak şu an 270 TL, 252 TL ve 240 TL arasına kadar bir düşüş. Minimum bir düşüş hala beklenebilir taraftarıyım. Onun haricinde derinlemesine bir düşüş yaşarsak 211 TL zaten %20'lik bir düşüşünde, 211 demeyelim de biz ona 222'de burada bir dönüş aldığı bölge var. 222 ila 240 TL arasında bir bölgede kontür çok güzel alım fırsatları verebilir. Edata Teknoloji var arkadaşlar. O da şu an güzel şekilde düşerek geliyor. Zaten güzel fiyatlanmıştı. Ben Edata'dan bu bölgeden dönüş beklemiyorum. Vermemesini umut ediyorum. Benim beklediğim dönüş Edata için 25 lira 42 kuruş minimum. %13'lük daha bunun üstüne bir düşüş bekliyorum. Bunların hepsini zaten videolarımda teker teker söyleyeceğim. Tekrar tekrar. Mia Teknoloji içinde tekrardan 61 TL, 62 TL diyoruz. Daha sağlıklı yükselişler için. Hızlı bir şekilde hangi hissemiz kaldı? Teknoloji tarafında Reeder teknolojimiz var. Reeder teknoloji nasıl desem, Reeder teknolojiye şuradan bir kutu yapabiliriz arkadaşlar aslında. Neden olmasın? Şu şekilde bir kutu içerisinde artık kendini düzeltmeye vuracağını düşünürsek de %27'lik bir düşüş aslında arkadaşlar 50-60 TL arasında belki çok tehlikeli bir bölgede çok tehlikeli yükseldi. 50-60 TL bölgesinde belki çok riskli, bunu unutmayın. Videomuz zaten 14 dakika olmuş. Bunlar yeterli olacaktır. Geri kalan da bir sonraki videolarda hızlı bir şekilde söyleyeceğim. Bunların hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Fakat dönemi halka arzları ve neyi nereden en uygun alabileceğinizi düşünmek daha iyidir. Borsanın düşmesinden korkmayın. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı da unutmazsanız sevinirim. Açıklamalar kısmından da Telegram kanalımıza gelip günlük ara sıra paylaştığım ücretsiz fırsatlardan faydalanabilirsiniz. Hoşça kalın. Esenlikler dilerim.